Survivor iki bin yirmi beşte yeni bir ada konseyine hoş geldiniz arkadaşlar. Ve Dominik'te mavi takım rüzgarı. Dominik'te mavi takım geri geldi. Survivor'a dahil oldu. Sadece üç oyuncunun transferi bir anda Survivor'ın kaderini değiştirmeye yetti. Hem bu üç oyuncuyu hem de yükselen grafiğiyle mavi takımı tebrik ediyorum. Ee, onun dışında tabii ki e, çok önemli olan bir konu bugünkü geri dönüş. Yani e, ona altı bir oyun var. Oradan üst üste bu kadar sayı alıp maç kazanmak, oyun kazanmak, bunlar çok zor işler Survivor'da. Ee, Batuhan'ı ayrıca tebrik ediyorum. Ee, müthiş bir performans. Ayşe'yi bir kez daha diyemeyeceğim. Çünkü ilk defa tebrik edeceğim galiba. Ayşe'yi de gönülden tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Sema'yı yenmesi, Sema gibi bir hani Survivor'ın çok çok önemli yarışmacılarından birini yenmesi bugün e, önemli bir galibiyetti. E, sonuçta böyle bir Sema'yı her gün yenirken görmeyiz genelde Survivor'da. E, ve Pınar'a bakıyorum, üçte üç galibiyet.
Ya ben fakir tavuğu gibi her gün bir tane yumurtluyorum şu an.
Evet ama üç oyun oynamışsın. bir bir bir. üç galibiyetin var. Seni oynatmayanlara sormak lazım onu.
Hayır hayır değil. Benim ayağım hala biraz sıkıntılı malum. İki ay önce çıktı alçı.
Pınar o ayağıyla işte galibiyetler alıyor. Mavi takım bence rüştünü tamamen ispatladı. İlk gün tesadüf mü dedik? İkinci gün için artık evet bu takım oldu diyebiliriz. Tabii ki birkaç yedek yarışmacı daha gelecek ama artık gelen yedek yarışmacıların dengeyi bozacağını zannetmiyorum. Efecan'la konuşalım çünkü agresif de oyunlarda biraz. Hem agresifliğini hem de mavi takım için ne düşündüğünü soralım Efecan'a.
Yani Acun abi e, eğer ki bugünkü agresyonla ilgili konuşacak olursak tamamen e, oyun alanındaki e, çizgiler dışarı, dışına çıkmakla ilgili benim sıkıntım var. Yani şöyle kural dışı olaylara karşı, kuralsızlığa karşı birazcık e, haksızlığa karşı gelemiyorum. Özellikle oyun alanlarında. E, anında müdahale etmeye çalışıyorum. E, bugün bir, gene aynı konu üzerinden bir, e, bir mevzu oldu. E, oyun arkadaşlarımın dediğine göre galiba o zaman da yani o an itibariyle de birazcık e, motivasyonumuz ve e, odağımız da kaymış. Ama e, yani benim tam olarak sadece yani bu, bu tarz mevzularda, haksızlık konularında birazcık rahatsız oluyorum ve bunlar da hep genellikle oyun alanlarında oluyor. Kendi adamda, adamda gayet arkadaşlarımla iyi geçiniyorum.
Mavi takım için ne düşünüyorsun?
Mavi takım için aşırı derecede pozitif şeyler düşünmüyorum açıkçası.
Performansları için sormuştum ama sen tabii duygularını da söyle.
<laughs> Performansları için ya şöyle, bizim tabii ki hesaplara baktığımız zaman e, bugün mesela al, ilk e, altıda beş erkekler kazanmış ama e, bayan yarışmacılar, kadın yarışmacılar altıda iki gibi bir olay olmuş. Birazcık kadınlarımız ve onların kadınları arasında birazcık bir uyuşmazlık var e, istatistiksel olarak. O konuda kendimizi toparlarsak bence e, daha böyle güzel skorlar alırız diye düşünüyorum.
Hemen o zaman Sema'ya soralım. Sema, e, karşı takıma gelen yarışmacılar, baktığın zaman Batuhan, Ayşe, son derece başarılı olan Yusuf, üç yarışmacı. Sonra gelen yedekler var. Pınar gibi. Karşı takımın yeni transferleri ciddi derecede etkili mi oldu yoksa yani günlük bir şey mi yaşıyoruz sence?
Bugün bu üç yarışmacının aldığı sayıları sayalım. Kaç sayı üçünüzün toplamı arkadaşlar? Ayşe, Batuhan, Yusuf beş sayı. Dün de beşti. O beş bizde olsaydı biz kazanmıştık mesela. Yani en iyi bizim best of ekibimizin parçaları gitti. Ha, eşit olmadık mı? Bence çok eşit olduk. Bugün on altıya gelene kadar biz bu kadar gelebildiysek demek ki yapabilirdik. Bir şeyler olmamıştır. Yani eşitiz, sıkıntı yok. Bu üç yarışmacı çok faydalı oldu. Keşke bize olsalardı, kısmet <laughs> olmadı. Ama yarını var, öbür günü var, yaparız diye düşünüyorum ben. Yani bir büyük bir olay yok ortada ya. on altıya gelen takım on ikide de bitirirdi.
Ben de aynı görüşteyim bu arada. Yani takımların arasında şu an için ciddi bir denge görüyorum. Hani bugün biraz erken konuşacağım ama İstanbul'daki final için böyle parlayan isimler de şimdiden var. İleriden olur bilmiyorum ama bugün Survivor tarihindeki ilk on gün için söylüyorum. En formda Batuhan'ı görüyorum gibi geldi bana. Batuhan, bu sene o sene mi?
Abi her seferinde hayırlısı diyorum. <laughs> Ama daha yani bu başarıyla alakalı bir şeyler, planlar kurmak için daha çok erken. Daha onuncu gündeyiz. Ee, Adem Kılıççı daha yeni oyuna dahil oldu. Bugün bir aldı benden. Bir de sondan verdi. <laughs> Yani abi güzel gidiyor şu anda. Allah e, sakatlık vermesin inşallah. Sağ salim güzel bir şekilde gidelim inşallah sonuna kadar. Ama takımı şu anda gerçekten benimsedim ve sevdim. Gerçekten inanılmaz bir enerjileri var. Yani dört senedir bu yarışmaya katılıyorum. Bu kadar güzel bir bench ilk defa böyle bir takımda. Çünkü e, bu takımdaki herkesin ortak bir amacı var şu anda. O da galibiyet. Bu yüzden ya ben onu sevmiyorum, ona daha az destek vereyim ya da şöyle böyle gibi dertler yok. Herkes aynı anda aynı şekilde e, desteğini veriyor ve bu da bize galibiyeti getiriyor. E, inşallah böyle devam ederiz.
Bugün beş kazandı, evet.
Melih'e sormak istiyorum. Niye galibiyet gelmedi?
Bacağımda bir çekme var. O bayağı bir acıyor. Yarın sanırım artık yürüyerek yarışacağım. Çok aklımı alıyor. Hem ileriye dönük hem o anlık. Çok moralim bozuk.
Tabii ki e, biliyorsunuz Almeda konumuz da var. Almeda geldi ve yarın Ebru'yla bir mücadeleye çıkacak. Kazanan da Survivor'a dahil olacak. Yarın büyük bir mücadele olacak Survivor'da. Şimdiden söyleyelim seyircilerimiz için de. Almeda, Ebru kazanan Survivor'da e, önemli bir mücadele ve heyecanla bekliyoruz. Onun dışında mavi takım şu anda üç aday çıkartmayı başardı kırmızı takımdan. Kırmızı takımın üç adayı olacak en az. Ve belki de dört tabii ki. Onu da yarın göreceğiz. Çok önemli bir mücadele çıkıyor kırmızı takım. Kaybederse dört erkek birden potada. Ee, şimdi aday çıkarmanız gerekiyor. Kırmızı takım için konuşuyoruz tabii ki. Ee, bir erkek aday daha çıkaracaksınız. İlk adayımız Adilan. Şimdi ikinci aday arıyoruz ve kırmızı takım oylamaya başlayacak. Meryem, senle başlayabiliriz.
Şu an hiç istemediğim bir yerdeyim. Ama maalesef her şeyin bir bedeli var. Üzülerek.
Evet, bir ada konseyi. Yine ben. Allah bugün çok kötü bir mağlubiyet yaşadık. Yani beş sayı farktan kaybettik. Maalesef takımdan bir arkadaşım yazacağım. Yani üzülerek yazacağım. Zaten takım iyi. Ama yapacak bir şey yok. Hakkımızda hayırlısı olsun.
Ee, senle yarışmak istiyorum. O yüzden.
Yıldım. Yani böyle bir oyunda nasıl kaybettik bilmiyorum. İmkansızı başardık. Bugün takıma yeni geldiği için bu iki yarışmacının mağdur olmasını istemiyorum. Batuhan'ı yazmak hiç içimden gelmiyor. Çünkü iyi olacağını düşünüyorum. Aynı zamanda çocukluğunu biliyorum. Yakın arkadaşlarımdan birini yazıyorum. Barış seni yazıyorum ama bir tanesini kazanacağız inşallah ve Kaan gidecek.
Özellikle bu dokunulmazlıkta hiç sayı alamayan ben, bunu yapmak çok adaletsiz geliyor ama oradan çıkacağını biliyorum.
Normalde aklımdaki isim sen değildin ama sonra baktım dokunulmazlığın iskelet sistemi oluştu. Çıkabileceğini düşünüyorum.
Burası çok tatsız babacığım ya.
Üzgünüm maalesef. Ellerimizle verdiğimiz oyun ve bir isim yazıyoruz. Seni yazmamın sebebi belki de daha iyi döneceğini düşünüyorum. Ya yok olacaksın ya da daha güçlü döneceksin. Ben daha güçlü döneceğini düşünüyorum. O yüzden seni yazıyorum.
Arkadaşlar oylarınızı kullandığınız en çok ismi çıkan yarışmacımız ikinci gitme adayı olacak. Survivor iki bin yirmi beşte bu hafta. Barış. Batuhan. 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 Barış. Üç Batuhan, iki Barış. Batuhan. Barış. Dört Batuhan, üç Barış. Batuhan. Beş Batuhan, üç Barış. Batuhan.
Batuhan. Yedi Batuhan, üç Barış oldu. Bu da Batuhan gitme adayı demek. Ve Batuhan dinliyoruz.
Abi böyle bir şey olacağını zaten tahmin ediyordum. Hiç problem yok. Düello heyecanını erkenden yaşayacağız. Hakkımızda da hayırlısı olsun.
Teşekkür ediyorum ve yarınki dokunulmazlığı heyecanla bekliyoruz. Bakalım kırmızı takım mavi takımdan bir aday çıkarabilecek mi? Bunun heyecanı içerisinde yarını bekliyoruz. Aynı zamanda yarın çok önemli bir gün Survivor için. Hem Almeda ile Ebru'nun yedek oyunu, hem dokunulmazlık oyunu ve son olarak da Düello'nun ilk oyunları var. Çok zor bir gün sizi bekliyor arkadaşlar. Başarılar diliyorum. Şimdi kamplarınıza dönüp dinleyebilirsiniz. İyi akşamlar.
Her bir oyunda daha da geliştiğimin farkındayım. Ee, çünkü her oyun sonunda kendimi daha çok eleştirdim ve hatalarımın farkına vardım. Düello'nun güzel yanı da bu. Ee, sana inanılmaz bir tecrübe katıyor. Açıkçası düelloya girdiğime de pişman değilim, üzgün de değilim. Açıkçası ikinci maç var. Yani bu daha fazla tecrübe demek. Buradan çıkarsam da inanılmaz bir tecrübeyle çok daha kuvvetli bir şekilde geleceğim. Çıkamazsam da rakibimi tebrik edeceğim.
Batuhan gel. Bırak artık çalı çırpıyı. Yanıyor işte.
Gel gel. Uyanın beyler, uyanın.
Gel hadi.
Günün şov, şov.
Şampiyon. Showman.
Ne yaptın sen ya?
Çubukmen diyeceğim artık sana.
Annen izlerken kadın var ya fenalık geçirecek.
Bence hiç fenalık geçirmemiştir. İlk başta bir tamam aldı Batuhan demiştim.
Bu bir önceki gün City böyle mi?
Psikoloji orada çok farklı. Ya bir yandan erken tecrübe edinmem mükemmel oldu. Harika bir duyguydu. Gerçekten adrenalin tepede. Zaten ben de adrenalin seven birisiyim. dört iki oldu. Sonunda da beşi yaşadım. Ya ister istemez bağırmalar oldu ama o bağırmalarımın sebebi zaten Barış'a karşı kesinlikle, ona da söyledim. Sana karşı değil bu dedim. Sakın beni yanlış anlama.
Batuhan atarsa kazanacak. Batuhan kazandı.
Yes! Canım ailem! Kardeşlerim! Oh!
Aslında düellodan daha iyi bir skorla çıkabileceğimi tahmin ediyordum. Fakat o kadar hızlı bir yarışmacı ki onu yakalamaya çalışırken nefesimi ayarlayamadım ve çok fazla efor harcamak zorunda kaldım.
Batuhan özellikle çok kendini buldu gibi hissediyorum. Yani o düellonun stresini atlatması bence bundan sonraki yarışmalarda Batuhan'a ayrıca bir özgüven katacaktır.
Güzel de çok şükür. Güzel tatlı ama stres.
Evet, tabii.
Heyecanı nasıldı? Farklı mıydı peki normal parkurdan? Çok daha farklıydı değil mi?
Parkur çok hoşuma gitti ya. Şey,
Güzel değil mi?
Evet, böyle güzel hız parkuru değil mi?
düelloda hep stickle devam ederim. <laughs> Allah korusun tabii de yani.
Şimdi tekrar düello var. Barış ve Adilhan'ın. E Barış'ı yıllardır tanıyorum, gitsin istemem. Ama Adilhan da buraya gelmiş çocuk, kendini daha ispatlamaya çalışıyor. Dolayısıyla çok tarafsızım. Hak eden kazansın istiyorum.
Gerçekten değişik bir konsey geçirdik. Ee, ben Kaan'ın puanını herhalde böyle konuşacağız vesaire zannederken Kaan gitti bam diye yıldırımı attı kırmızı takımın içine.
Ee, bireysel olarak iki takıma baktığımız zaman aslında bence bayağı denk. Ama aradaki farkı oluşturan şey bizim takım olmamız.
Benim sözlerim aslında herkesin kendi içinde söylediği, dışa vuramadığı sözler.
Bugün karşı tarafta abiler ve ablalar birazcık takımlarını sattılar.
Ne diyor ya?
Maşallah hemen bir an e, harladı gülledi. Karşı tarafa saldırdı.
Sorumluluk almadılar. Best of'larda birinci gün yazdıkları, ikinci gün yazdıkları, yani beğenmedikleri erkekleri best of'a çıkarttılar.
Şaşırdılar söylediğim zaman ama sonra onların yaptıkları açıklamalar da aslında benim söylediğim şeyleri destekledi.
Üç tane aday zaten bizden çıkmış. Bir tane daha çıkması da açıkçası bizi çok fazla yıkmaz, belki de daha fazla güçlendirir diye düşündüm. Yani bunu kaybetmeyi zaten göze aldım.
Yani birini daha yazacağını söyledi. Sema dedi ki
Kendimi korumaya çalışıyorum çünkü yakın zamanda ben de düelloya gireceğim. İstanbul'da yarışmak istiyorum ve o günü görebilmem için yırtık bacakla bugün çıkmamam gerekiyordu.
Aslına bakarsanız Sema hayatında ilk defa dürüst davrandı. Zaten her zaman çıkarcı ve bencildi ama bunu hep saklamaya çalışıyordu manipülatif konuşmalarıyla. Bu sefer gayet net bir şekilde en azından içindekini dışına söylemiş oldu.
daha Survivor'ın ikinci haftasındayız. Bireysellik için çok erken bir yerdeyiz.
Kaan bile bowlingde sayı
Şöyle girip durma Allah aşkına.
Konseyde Hiçbir iş yok bize laf söyleyip duruyor.
Kaan bile aldı diyor. Sorma ya.
Evet ya.
sorma.
Ne istiyorsun bizden arkadaşım?
Abla bir de öyle boş konuşuyor ki.
Sen ya kime laf söylüyorsun? Burada her şeyimizi bırakmışız. Biz takım satmışız. Ne alakası var ya?
Ay bir de evet sanki biz onu kurguladık.
Ya gereksiz bir muhabbete girdi.
duruyor bir şey.
Senin içerideki ne yaşadığını biliyor musun ya? Senin sakatlığını biliyor musun ya?
Evet ya.
Neler fedakarlık yaptığını, ne yaptığını, ne yaşadığını biliyor musun?
Seninle daha bir gram sohbeti yok. Tanıyormuş gibi davranıyor.
Gereksiz bir muhabbetti yani.
Enteresan.
Boş konuşuyor ya.
Sana oyun alanında yaptığı da çok ayıptı. Yani biraz dur be oğlum, bir tane sayı aldın.
Gerek yok, konuşmaya bile gerek yok yani.
Bir de iyi olsa Nasıl, ne yapacak bilmiyorum.
Konuşacak bir şey değil yani.
Ablalarım, abilerim. Ablalarım, abilerim takım sattı. Saygıyla başlayan cümlesini <laughs> tekmeyle bitirdi.
Evet.
Ben best of'a çıkmıştım.
Ama bence onun konuşması gereken tek şey şuydu. Bence hiç bizimle alakalı da değildi. Diyecekti ki Allah'a şükürler olsun.
Bir tane sayı aldım.
İlk sayımı aldım Rabbim.
Allah'a şükürler olsun ki sayımı aldım. Ve tekrar Allah'a şükürler olsun ki o potaya girmedim. Hala bu adada bir hafta daha varım.
Evet.
Ya da iki hafta daha varım. Bunun için gerçekten şükürler olsun demesi lazımdı yani.
Dedim ya, bir kere kendin için konuş. Kendini konuş ya.
Doğru diyorsun.
Hani kalkıp böyle abiler ablalar takım sattı. Ulan bir kere sen takımın ne olduğunu bilmiyorsun.
Yapalım.
Birbirinizi yiyorsunuz orada.
Evet ya.
Bench'te beraber olmanız sizin bir takım olmanız anlamına gelmiyor. Onun sevinmesi gereken tek şey, değinmesi gereken tek şey insanların başarısızlıklarında psikolojik olarak baskı değil, manipülasyon değil. Bence başarılarına sevinsinler. Potansiyel belli, ortadasın.
Evet.
Yetenek düşmanısın. Yani ondan sonra kalkıyorsun bize laf ediyorsun. Kusura bakma yani ben kırk yaşındayım neredeyse.
Teoride iyiyiz de uygulamada yokuz.
Ben şu İsmail'in söylediği şeye takıldım.
Senden daha hızlı koşuyorum. Senden daha atayım.
İkinizi ringde yer, yere serermiş.
Ya bazı olan konuşuyor.
Kaan.
Bana da gir resimlerimin altına.
Kaan İsmail'i Adem'i ringde yere serermiş.
Saniye var böyle yazar.
Abi gelsin bir güç oyunu artık ya.
Kaan beni yıkamaz.
Allah aşkına.
Kaan'ın da sevilecek tarafları var. Bazen mesela çok iddialı konuşuyor. Tatlı bir çocuk. Ama bence boyundan çok büyük konuşuyor Kaan. Yani e, hani bir icraat vardır, bir de konuşma vardır. İcraatın konuşmanı eğer dolduruyorsa o zaman sen demek ki dediğini yapan bir adamsın. Ama doldurmuyorsa bence hayal kurmamak lazım. Bence Kaan bizim gündemimizde olmasın. Biz daha geçen geçenlerde Kaan inşallah gitmez diyorduk.
Magazin muhabiri.
<laughs> Niye?
Evet ya.
Çünkü bizim garanti sayımız gibi bir şey. Yani Kaan'ın burada olması bizim faydamıza ama ara sıra da böyle şeylerine katlanacağız. Yapacak bir şey yok.
Ne yapalım artık?
Gülü seven dikenine katlanacak.
Evet.
Almeda, Almeda dedim. Almeda'yı ne yaptılar, ne ettiler, yine adaya getirdiler.
Almeda dört, Ebru üç oldu.
Çok iyi. Ebru bırak bunu olursun.
Ve sonra
beş dört oldu.
Almeda kazandı. Almeda'nın gireceği takım arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Dedim Allah bize mi geliyor?
Kırmızı takım.
Kazanız mübarek olsun. Çok sevindim. Çok sevindim. İki kişiyi ben çekemezdim zaten. Merve bize yetiyor da artıyor zaten.
Çok isterdim. Buraya gelmesini gerçekten isterdim. Çünkü burada saf, temiz, hani mükemmel olurdu ya. Onunla bir dedikodu yapsaydım yemin ediyorum tüm adayı birbirine karıştırırdım. <laughs>
Her şey ortada, ispatlı. Ben gereken ispatını da sundum zaten. Demek ki buradayım ki davamda haklıyım. Kimse kusura bakmasın.
Çözülmüş ki gelmişsin zaten.
Tamam, ben Göksu'ya siz suçlusunuz demiyorum. Sadece onlar bir şeye inanmış olabilirler. Bu onları suçlu kılmıyor. Sadece hani inanmadan önce bana bir sorabilirlerdi. Dişah bana bir iftira attı.
İkimiz kavga ettik. Daha sonra e, birkaç gün sonra e, bir sayfada gördüm. Yani takipçisi bir milyon neredeyse.
Sonra Kübra, Göksu, Tuğba hiçbir şekilde olayın içinde yokken onlar bile olaya kendini attı.
Burada sence yalanı söyleyen kim?
Dişah bence. Takımı da Dişah yalan söyledi demeyeyim.
ben Dişah ablanın yalan
Dişah bir şeye inanıp takıma da alevlendirmişti bu kızları.
Hayır, hiç öyle bir şey olmadı. Kimse senin hakkında kötü düşünmüyordu. Çünkü sadece o gün orada kavga eden sadece sen değildin. Merve ile Tuğba da kavga etti.
E niye Tuğba benle etmiş gibi gösteriyor?
Merve'ye karşı da- Tuğba'nın ne dediği beni ilgilendirmiyor.
Size de, sen demiyorsun ki. Niye demedin orada etmedin diye? Konuşuyorsunuz barakada. Ben Almeda'yla kavga ettim. Yalan söylüyor. Sen vardın. Biz kavga ettik mi?
Almeda ile kavga ettim demedi ki.
Dedi.
Almeda ile birebir kavga etmedim dedi.
Bir de bu kız seçmelerde bana sallıyor bak. Ben dedim ki senin ne bir başarın var, neyin var dedim yani. Sen kimsin ki dedim ya.
Göksu da duydu bak burada Adem diyor ki etmediniz diyor. E ben haklıymışım demek ki. Niye yalan söylüyor gidip de ettim diye.
Ben bilmem, beyin bilir.
Evet, ben bilmem Adem bilir dermişim. Komploya kurdunuz bana.
Ben Beyin bilir ama bence bunlar
Beni Survivor'dan etmeye çalıştınız.
Herkes burada, herkes birbirinin
Komplo kurdular Adem bana. Bir komploya düştüm var ya.
Değil. Burada herkes birbirinin arkasından konuşur, yüzüne güler.
Evet.
Ya buna alış. Sen bence sorgulama bunu çok
Aynen.
Almeda'dan çok umutluyuz. Çünkü e, atışlarını anlatıyor, parkurdaki hızını anlatıyor. Bir best of kızı geldi diye düşünüyoruz. İnşallah öyledir.
Geliyorum Dilli Şah.
Tamam Sen bütün enerjini, bütün enerjini onlara yansıt.
<laughs> Geliyorum. Aynen. Dişan bu yaptığı iftira yanına kalmayacak. Onunla bir savaşım olacak. Ve en kısa zamanda da onu paket etmeyi düşünüyorum Türkiye'ye.